Demek dava yeniden açılıyor. Nasıl olur ya? Onca sene geçmiş katil içeride.
Yeni bir kanıt bulmuş Ender Bey.
Ne kanıtı?
Açıkçası ben de bilmiyorum. Mahkemede öğreneceğim yarın.
Yarın mı? Mahkeme yarın ve siz bana bugün haber veriyorsunuz öyle mi?
Benim de yeni haberim oldu Ender Bey. İlk defa bu kadar hızlı neticelendiğine şahit oluyorum. Yani normalde bu tür başvuruların değerlendirilip duruşma tarihi verilmesi ayları bulur. Avukatı cevval biri olmalı. Allem etmiş, kallem etmiş, nasıl yaptıysa becermiş. Beril Hanım'a siz mi söylersiniz, ben haber vereyim mi?
Sakın. Beril'in hiçbir şeyden haberi olmayacak.
Ama bilmesi gerekmez mi? Nasılsa öğrenecek.
Öğrenmeyecek. Boşuna üzülmesini istemiyorum. Belki hiçbir şey çıkmayacak. Çıkabilir mi?
Belli olmaz. Yani davayı tekrar açabilecek kadar kuvvetli bir kanıtsa...
Dağhan'ı içeriden çıkarmaya yetebilir.
Buyurun geçebilirsiniz.
Kapatılan Şişli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 24 Ekim 2005 tarihli hükmünün yeniden yargılama yapılarak ortadan kaldırılması talebiyle açılan davada yargılamaya başlandı. Evet, Dağhan Soysür. 2005 yılında işlemiş olduğum bir cinayet sebebiyle hüküm giydin. Ve şimdi 11 yıl aradan sonra suçsuz olduğun gerekçesiyle ve yeni delillere dayanılarak hakkında yeniden yargılama yapılacak. Ne söylemek istersin?
Her zaman söylediğimi. Suçsuzum.
Sanık vekilinden soruldu. Avukat hanım, savunmalarınız nelerdir?
Sayın Başkan, savunmamız... Sayın Başkan, sayın üyeler, suçlu olmadığını bildiği halde suçsuzluğunu ispat edecek delillerin olmayışı ve bir önceki yargı esnasında yapılan bazı hatalar sebebiyle müvekkilim Dağhan Soysür ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmış ve 11 sene boyunca bu cezasını çekmiştir. Olay günü cinayet saati olan 16.02'de müvekkilim Dağhan'ın maktulün öldürüldüğü yerde olmadığı dava dosyasına yeni delil olarak sunmuş olduğum görüntülerde apaçık görünmektedir. Bu görüntülerin huzurda tekrar izlenmesini talep ediyoruz. Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan inceleme ve bilirkişi raporlarıyla benim dava dosyasına eklemiş olduğum raporda da buradaki kişiyle müvekkilimin boy ve vücut ölçüleri ve yüz hatlarının eşleştiği, bu videodaki kişinin müvekkilim Dağhan Soysür olduğu açıkça belirtilmiştir. Bu görüntüler Haseki Cevdet Paşa Caddesi'nde çekilmiştir. Cinayet mahallinden Haseki Cevdet Paşa Caddesi'ne ulaşmak en az 28 dakika sürmektedir. Bu da eğer en kısa güzergahı sıfır trafikte olabilecek en hızlı şekilde kat ediyorsak. Cinayetin saat 16.02'de işlendiği karakol ve olay yeri tutanaklarında açık bir şekilde görülmektedir. Oysaki müvekkilim saat 16.15'te Haseki Cevdet Paşa Caddesi'nde bulunduğu bu görüntüler sayesinde net bir şekilde görüyoruz.
Bu durumda müvekkilimin bu kadar kısa sürede bu yolu kat etmiş olması imkansız görünüyor. Bu görüntülerin montaj olmadığı, orijinal olduğu da bilirkişi raporlarıyla açıklığa kavuşmuştur. O gün bu görüntüleri kaydeden kameramanlar da ifade vermek üzere hazırlar.
Tanıkları çağırın. Yemin eder misiniz?
Yemin ederim.
Peki bu görüntüleri siz mi çektiniz?
Evet.
Selvi Hanım benden o tarihteki video görüntülerini ve haberleri istedi. Ben de arşivden çıkardım verdim.
Söz konusu görüntüler orijinal görüntülerdir. Yüz hatları, mimik hareketleri ve postürü incelediğimizde bu kişinin sanığın kendisi olduğunu teyit etmiş bulunmaktayım.
Karar. Video görüntülerinin orijinal olduğu, görüntülerdeki kişinin sanık Dağhan Soysür olduğu, sanığın olay anında başka bir yerde olduğunun kuvvetli delillerle ispatlandığı, sanığın aynı anda her iki yerde birden bulunmasının hayatın olağan akışına uygun olmadığı, temyiz yolu açık olmak üzere sanığın beraatine karar verildi. Özgürsün Dağhan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.